Hadi herkes yerini alsın ve şimdi yarış başlasın. Hey, yavaş olsanıza be.
Benim skuterim en önde. Tekerim patladı, of ya.
Merak etme, yetiştim yardımına. Şimdi tekerini tamir ederim.
Biraz dondurma da alabilir miyim?
Dondurma, gel bakalım buraya. Of, gözüme girdi ya. Dondurma yerken kontrolü kaybedince çarpıverdim çöp tenekesine.
Olamaz, akümüz bitiyor galiba.
Ben ayakla ittireceğim. Bekle, ben de geleceğim. Akünü değiştireceğim anında. Hadi devam et yarışa.
Hey, çok teşekkür ederim. Şimdi hepsini geçeceğim. Olamaz. Skuterim çarpınca taşa, akü fırlayıp gitti suya. Of, ayakla itemiyorum ki. Ne yapacağım ben şimdi?
Ben sana yardım ederim. Seni diğer tarafa ittiririm.
Ama ben ittiremiyorum ki.
Durun, ben hallederim şimdi. İşte yarış bitti. Tebrikler, sen oldun birinci.
Her şeyi bu kız başardı. Bence şampiyon o olmalı. Of, bana ne ama ya. Ben de istiyorum kupa.
Anne ya, bırak beni. <laughs> Kapana kıstırdım anneyi.
Kreşe gidiyoruz. Hazırlan bakalım.
Hayır, ben evde kalacağım.
Hadi bakalım, yaramazlık yapma. Bak, aslanlar da dışarıda.
Nasıl kreşe götüreceğim seni? Hey, arabaya biner belki.
Bunu nasıl düşünemedim? Ben de oğluşumu bir şeye bindireyim. Acaba onu neye bindirsem ki? Hey, aklıma bir fikir geldi. Otur bakalım salıncağa. Biz de takalım pervaneleri sırtımıza. Hadi hanım, uçalım. Olamaz. Ağaç çıktı karşımıza. Onlar dönüyor bile, baksana.
Bugün elimizle resim yapalım mı? Hadi hazırlayalım boyaları.
Hey, bu çok eğlenceli. Seni de boyayacağım şimdi.
Şimdi de oyun vakti. Sakın incitmeyin birbirinizi.
Of, vuruldum ya. Şu burgerlere baksana. Kreş çok eğlenceliymiş ya. Ben de katılayım aralarına.
Eyvah, uyuyakaldım galiba. Çocuklar kreşe gidiyor, baksana.
Baba beni merak etme. Ben kendim giderim kreşe. Merhaba öğretmenim.
Şurada azıcık kestireyim.
Vız, gidip şunun kanını emeyim. Bu nasıl nefes böyle? Hey, bıraksana beni be. Vız, hala hayattayım. Yuppi.
Çocuklar, çıkarın defterleri.
Ben bilgisayarıma yazacağım. Ben de telefonumu kullanacağım. İşte fotoğrafını çektim bile. Hepsini geçirdim defterime. <laughs> Şu fakire baksanıza.
Apşu! Islandı tahta. Tekrar yazmalıyız formülü. Orki, hadi sen yaz formülü.
Yanlışlıkla masaya çarpınca su döküldü bilgisayarıma. Of, formül neydi ki ya? Aha, işte formül orada. Nasıl öğretmenim? Bildim değil mi?
Bilemedin. Sıra sende şimdi.
Olamaz. Telefonun şarjı bitti. Sanırım deftere geçme vakti. Hey, bunun tuşları nerede? Nasıl kullanılıyor bu be? Parmak kaydırmak işe yaramadı. Defterin ortasında delik açıldı. Şapşallar, kalemle yazılır deftere. Alışırsınız zaman geçtikçe.
Hey Orki, hadi gelsene. Paten sürelim birlikte. Orki ile paten kayarken çöple doldu yol birden. Sonra ben çöpe takılınca dengemi kaybettim bir anda.
İşte usta patenci Orki. Hiçbir çöp durduramaz beni. Hadi patenlerimizin yardımıyla çöpleri dolduralım poşete hızlıca.
İşte poşetleri çöpe attık. Bugün iyi bir iş başardık.
Hey çocuklar, merhaba. Kapağını açar mısınız acaba?
Orki yakala, düşeceğim galiba. Sonunda kapak açıldı.
Ama içinde kola kalmadı. İşte geri dönüşüm makinesi. Hadi götürelim plastik şişeleri.
Haha, sıkıştı baksanıza. Of, ne vuruyorsun ya?
Son şişeyi de atınca 100'e ulaşacağız sonunda. Makine bize ödül verdi. Dolu kola alabiliriz şimdi. Bir engel var yolda. Kafamı eğeyim aşağıya. Hey, kola nereye gitti?
Orki, yakala bakalım. Birlikte hamburger yapalım.
Oley, hamburger bitti. Ne kadar güzel bir kedi. Yanlışlıkla elimi yedim. Neyse, gidip selam vereyim. Bak, sana hamburger getirdim. Yiyemem. Ben vejetaryenim. O halde ben de yemeyeceğim.
Ah benim leziz hamburgerim.
Ben sebze yerim sadece. Bir ısırık alsana sen de. Çok güzelmiş gerçekten. Hep bunu mu yiyorsun sen? Hadi dene bunu da. Bence bayılacaksın buna. Bu süper koku da ne? Sosisli pişiyor ileride. Of, artık dayanamıyorum. Ben sosisli yemek istiyorum.
Miyav! Nasıl yapsak ki?
Aklıma bir fikir geldi. Hadi getir malzemeleri. Artık pilavın sebzeli. Sebzeli sosisler de geldi. Durmayın, yiyin hadi.
Pilavımı yiyeyim önce. Şimdi sıra sosiste. Hey, bıraksana sosislerimi.
Yakalayalım şu koca sosisliyi. Ay, çok açım şu anda. Bir sosisli versene bana. Bir köpek bir de kedi. Acaba ne istiyorlar ki?
Biz kimsesiz hayvanlarız. Miyav.
Yardım et bu zavallılara.
Biraz yemek koy kaplarımıza.
Sosisli mi veremem asla. Ben ne yiyeceğim sonra? En iyisi eve gideyim. Giderken de jelibon yiyeyim. Eyvah, düşürmüşüm anahtarımı. Nasıl açacağım kapıyı? Of ya, kapıda kaldım. Üstüne bir de ıslandım.
Hey aslan, ıslanma orada. Evimizde yer var sana da. Aslanın kokusunu alınca anahtarını buluverdim anında.
Oley, köpek buldu anahtarı. Sonunda açtım kapıyı. Onlar yardım ettiler bana. Bırakamam onları orada. Artık burada üşümezsiniz. Bu mamaları da yiyebilirsiniz.
Yağmur şimşek korkutamaz bizi. Çok sevdik yeni evimizi.
Çok meyve suyu içince çişim geldi gece gece. Hıp hızlı koşarken tuvalete bir canavar çıktı önüme. Saklanayım yorgan altına. Yakalayamaz beni burada. Tuvalete nasıl gideceğim? Şövalye kıyafetimi giyeyim. Canavar karşıma çıkarsa yeneceğim onu silahımla. Al sana, al sana, al sana. Oley, geçtim onu sonunda. Amanın, ne oluyor ya? Başka bir canavar daha. Hemen buradan kaçmalıyım. Canavara yakalanmamalıyım. Anne, canavar var ileride. Gidemiyorum ben tuvalete. O bir canavar değil ki. İşte bak, bitkinin gölgesi. Aa, ne şapşalım ya. Gerek yokmuş hiç korkmaya. E peki ya ikincisi? Bu da ağacın gölgesi. Tüm canavarları yendim. Artık tuvalete gidebilirim. Yağmur yağıyor dışarıda. Bir kedi ıslanıyor orada. Anne, dışarı çıkmalıyım. Şu kediciyi kurtarmalıyım. Hemen aldık eve kediyi. Limon sevmiyormuş belli ki. Yeni bir şey seçelim. Ve kediciyi besleyelim.
Basınca tuşa defalarca mama döküldü her tarafa. Kedicik, sen ne yaptın? Her tarafı mama yapmışsın. Seni yaramaz şişko kedi. Önce şurayı temizleyelim. Sonra sana kilo verdirelim. Hadi kedi, kovala fareyi. Biraz zorlanacaksın belli ki. Aferin sana, asla vazgeçme. Eski haline döndün bile. Kedi girdi koltuğun arkasına ama çıkmadı daha sonra. Ne yapıyor ki acaba? Iy, kaka yapmış buraya. Kakayı temizleyelim hızlıca.